Şu an itibariyle benim sisteme taranan toplam 31.186 toplam sandığın 31.102 sandık sisteme tanımlandı, girdi. 84 sandık itiraz nedeniyle şu anda sisteme taranmamış vaziyette. Sisteme yükleme devam ediyor. Sonuçlar şu an itibariyle Ekrem İmamoğlu 4.159.650 bana gelen rakam. Binali Bey'in 4.131.761 oyu sisteme tanımlanmış vaziyette. Tabii dediğim gibi itiraz süreçleri devam ediyor. Yüksek Seçim Kurulu'na itiraz için gelinme süresi de 3 gün. Bu süreç işleyecek. İnşallah sonuçlar ülkemize, milletimize hayırlı olur diye düşünüyorum. Anadolu Ajansı benim müşterim değil. Benden veri almıyor. Nereden alıyor bilmiyorum. Anadolu Ajansı akşam 90'ları gösterdiğinde ben sisteme yeni daha tarayıp girmeye başlamıştım. Dolayısıyla ben Anadolu Ajansı'na herhangi bilgi servisi yapmıyorum. Yani benim üzerimden bir polemik yaratılmasın. Biz tarandıktan sonra, tarandığı andan itibaren almaya sisteme elverişli tüm siyasi partilerle sonuçları tarayarak veriyoruz. Bugün itibariyle, şu an itibariyle %80'in üzerinde bir sandık sonuç tutanağını, sayım döküm cetvelini, ilçe birleştirme tutanaklarını siyasi partilerle paylaştık.